sıfır nokta üç litre ciddi bir fark aslında. Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bu videoda en iyi akaryakıtın hangi istasyonda satıldığını bulmaya çalışacağım. Testimi şöyle yapacağım. üç dört farklı istasyon var kafamda. En çok bulunanlar, sağda solda en çok girdikleriniz, benim de en fazla kullandığım akaryakıt istasyonları biliyorsunuz. Shell'i var, Total'i var, Petrol Ofisi var, Opet'i var. Bunlara şimdi gideceğim sırayla onar litre yakıt alacağım. Sonra otobana çıkacağım. Otobanda gidebildiğim kadar minimum bir mesafe belirleyeceğim. on beş kilometre, yirmi beş kilometre artık trafiğin durumuna göre. Ondan sonra bütün akaryakıt istasyonları için, yani farklı marka akaryakıt istasyonları için bu testi tekrarlayacağım. Bakacağım en az hangisi yakacak. Evet, şu an petrol ofisine geldim. Depom boş. Gördüğünüz gibi bomboş. Normalde bunun içinde bir de şey oluyor. Işık yandığında bunun içi dolu oluyor. İyice bittiğinde bu, bu da boşalıyor. Şimdi alalım bakalım bir on litre. V-Max koyuyorsun değil mi hocam?
Aynen.
Bununla. Tamam.
Katkılar farklı.
Evet, petrol ofisinden on litre motorin aldım ve şu an zaten görüyorsunuz bir, iki, üç tık arttı. Dediğim gibi çevre yoluna gidiyorum. Ondan sonra bakacağız. Otobanda yapmamın nedeni değişkenleri mümkün olduğunca azaltmak. Hatta klimayı da şey yaparız. Camlar açık gideriz. Klima da kapalı olur. Otobana çıkalım, tekrar bağlanayım ben. Çevre yoluna geldim. Şimdi ortalamayı sıfırlayacağım başladığımda. Hızı da doksanla sınırladım. Devam edeceğiz doksan kilometre sabit hızla. Sonra değerlere bakacağız ne olmuş. Sıfırlandı. Tamam. Evet.
Samandıra'dan girdim. Şekerpınar Kavşağı'na doğru geliyorum. Yaklaşık on beş kilometre oldu. Buradan sonra trafik olduğu için on beş kilometre ile sınırlandıracağım testi. Çünkü dur kalk yapmak istemiyorum. Dur kalk bambaşka bir değişken. on dört nokta sekiz, on dört nokta dokuz, on beş dediği anda bakacağım. Evet, on beş kilometre oldu. Hemen bakıyoruz, bakıyoruz. üç nokta altı litre yaktı arkadaşlar. üç nokta altı litrelik ortalama verdi Samandıra'dan buraya kadar. Aynı testi, on beş kilometrelik testi bu yakıtı tükettikten sonra, depo boşaldıktan sonra başka bir istasyondan alacağım. Yakıtta tekrarlayacağız. üç nokta altı iyiymiş bu arada. Keşke hep böyle yaksa. Evet arkadaşlar, petrol ofisinden aldığım yakıtı tükettim. Depo şu an tamamen boş. Göstereyim. Ortalama yedi nokta altı litre oldu ama ortalamayı çok dikkate almayacağım. Şimdi Shell'e geldim. Shell'den on litre yakıt alacağım ve bakacağız ne kadar yakacak. yüz kilometre ortalaması bize ne verecek.
Mas yakıtı yok.
Çıkar abi, çıkar. Eyvallah. Evet arkadaşlar, Shell'den de on litre yakıtımı aldım. Bu arada mazot fiyatları da <laughs> indirime girmiş. Geçen daha farklı bir fiyat aldım. Bugün daha ucuz aldım. Neyse, on litre aldım. Şu aldığım yakıt iyice sisteme bir girsin, yakıt sistemine girsin. Depo zaten boşun boşuydu ama yine de sisteme girsin. Ondan sonra çevre yoluna çıkacağız ve testimizi yapacağız. Bir önceki yakıtı test ettiğim noktaya gelmek üzereyim. Az sonra bütün şeyleri, sayaçları sıfırlayacağım. İşte aracın ölçen biçen taraflarını sıfırlayacağım. Ve on beş kilometre yine yol yapacağız. Bakacağız neler değişecek, bir değişiklik olacak mı? Şimdi şu yola ineceğim. Hız sınırlayıcımı doksana getireceğim. Şöyle doksana getirelim. Tamam. Şu ışığımı kapatayım. Gazlayalım, doksanı bulalım. Şimdi bir öncekiyle aynı yere yavaş yavaş geliyorum. Tam aynı noktada sıfırlıyorum. Sıfırladım ve doksan yaptım. Gidiyoruz. Yol boş. Okullar açıldı. Trafiği boş bulmak mümkün değil. Yani bu testi yapabilmem için anca işte bu saatleri beklemem gerekiyordu.
Kafayı. Dur.
Pardon.
Göstergeyi de çek. Size bakamıyorum çok fazla çünkü tam kamyonların çıkma saati, her taraf tır. Şu an on dört nokta sekiz kilometre oldu. doksanla yolculuğumuzu bitirmek üzereyiz. on dört nokta dokuz, on beş oldu ve anlık ortalama üç nokta dokuz. Arada sıfır nokta üç litrelik bir fark var. Ki bence bu yani dikkate değer bir fark. Arkadaşlar sıfır nokta üç litre, yani petrol ofisinden aldığım üç nokta altı litre yakmıştı. on beş kilometrede aynı yerde, aynı hızda, aynı sabit hızda. Burada şunu kapatayım. Burada üç nokta dokuz litreden bahsediyoruz. Yani sıfır nokta üç litre ciddi bir fark aslında. Bu arada şundan bahsetmem gerekiyor. sıfır nokta üç litrelik bir fark var. Bir fazla tüketim var. Ama ya bunu net olarak söyleyemem. Hani kesin bir bilgi olarak söyleyemem. Ama arabanın performansında da ben bir önceki yakıta göre bayağı bir farklılık hissediyorum aslına bakarsanız. Yani bu yakıt, yani Shell'den aldığım yakıt daha performanslı gibi. Evet arkadaşlar, Opet'e geldik. Şimdi Opet'ten on litre yakıt alacağım ve bakacağız. Tamamdır abi, al, alabilirsin. Bir şey çekiyorum da. Evet, Opet için test alanıma geri geldim. Opet'in yakıtı depoda ve bayağı bir karıştı. Şimdi yine hızımızı doksana alacağız ve on beş kilometre gideceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi şuraya doğru gelelim. Tam ileride bir tane tabela var. Onun orada başlatıyorum. doksanı bulalım. Şimdi birazdan başlatacağım. Şu an başlattım arkadaşlar ölçümü. Bakalım ne olacak? doksanla gideceğim on beş kilometre. Sonrasında bakacağız. Sanki bana bir tık daha az yakacakmış gibi. Çünkü e, dün akşam aldım yakıtı ve dünden beri kullanıyorum. E, genel ortalama, şehir içi ortalaması, yani karma ortalama da düşük gösteriyor. Bakalım ne çıkacak.
Opet'in yakıtıyla on dört nokta altı kilometre, on dört nokta yedi kilometre oldu. Şimdi sonuca bakacağız. Evet, on dört nokta sekiz, on dört nokta dokuz ve bence on beşte gördükten sonra bakalım. üç nokta sekiz. Evet, Opet'in yakıtıyla da yüz kilometrede ortalama üç nokta sekiz litre yaktı. Hatırlayalım. İlk olarak Petrol Ofisi'nden almıştım. üç nokta altı litre yakmıştı. Daha sonra Shell'den aldım. üç nokta dokuz litre yaktı. Bu sürüşte Opet'ten aldığımız yakıtı test etmiştik. üç nokta sekiz litre yaktı. Şimdi bir sonraki markaya geçelim. Evet arkadaşlar, Total'e geldim. Şimdi Total'den on litrelik yakıt alacağım.
Tamam.
Total'in yakıtını test etmek için tekrar test alanımıza geldik. Buradan başlayacağım, on beş kilometre gideceğim. on beş kilometrenin sonunda ne yapmış, ne yakmış, ne etmiş göreceğiz. Pardon. Sıfırlandı.
Birazcık ya maksat şey. Şey görelim.
Total'in yakıtıyla da on beş kilometre yol yaptık. Hemen bir bakıyorum ne kadar olmuş. üç nokta sekiz. Evet, totalde Opet gibi üç nokta sekiz yaktı.
Evet, testimiz böyleydi. Beni oldukça zorlayan birkaç gün geçirdim. Çünkü İstanbul'da trafik berbat arkadaşlar. Okullar da açıldı. Bir testi birkaç kere tekrarlamak zorunda kaldığım günler oldu. Çünkü bir şey oluyor, kaza oluyor, gidiyorsunuz, vız duruyorsunuz, dur kalk yapmak zorunda kalıyorsunuz vesaire. Bir sürü saçma sapan şey oluyor ya da önünüzdeki gitmiyor, solunuz dolu oluyor. Sürekli doksan sabit yapamıyorsunuz. Her neyse, çeşitli defalar tekrarladım ve şartları mümkün olduğunca eşit tutmaya çalıştım. Sonuçları bir daha bir görelim. Petrol Ofisi üç nokta altı litre yaktı, Shell üç nokta dokuz litre yaktı, Opet üç nokta sekiz litre yaktı ve son olarak Total üç nokta sekiz litre yaktı. Beni en çok şaşırtan Shell oldu. Bu arada arkadaşlar bu videoda izlediklerinizin <laughs> hiçbiri yatırım tavsiyesi değil, bilimsel metotlar değil. Bunlar benim kendi arabamla yaptığım nacizane ölçümler. Elbette bilimsel, böyle standartlara uygun vesaire bir ölçüm kabul edilemez ama fikir verir diye düşünüyorum. Yakıt alırken pompacılarla sohbet ettik bolca. Onlar şey diyor, yani yakıt evet her yere aynı rafineriden geliyor ama farklı markaların farklı katkıları var. Bunların da farklı özellikleri ve yakıta katmak istedikleri, daha doğrusu markanın yakıta katmak istediği farklı nitelikler var. Kimisi yakıtı daha performanslı hale getiriyor, kimisi daha ekonomik hale getiriyor ki gördük Shell'inki gerçekten arabanın performansında fark etti ama performansta fark ettiği kadar tüketimde de fark etti gibi geldi bana. Diğerleri aşağı yukarı hemen hemen aynıydı. Bir benzinli araba bulursam belki benzinleri de test ederiz ayrı ayrı. Bugün test ettiklerim, daha doğrusu bu videoda test ettiklerim motorin, yani mazottu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı hep bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bay bay.